Arkadaşlar merhaba. Bugün internet paylaşımı aileler arasında ya da arkadaşlar arasında bir telefondan diğer telefona internet paylaşımı nasıl yapılır onu tarif edeceğiz. Öncelikle telefonumuzu elimize alalım. Arkadaşlar bu işlem eşinize, çocuğunuza, arkadaşınıza internet vermek için. Sizin internetiniz var ama diğer telefonun interneti yoksa internet paylaşımı, mobil veri paylaşımı nasıl yapılır onu göstereceğiz. Öncelikle telefonumuzu yukarıdan aşağı doğru kaydıralım. Bir daha kaydıralım. Kaydırdık. Hemen şu sol en altta mobil erişim noktası var. Ona basıyoruz. Wi-Fi kapatılsın mı diyor. Kapat diyeceğiz mecbur. Tekrar aşağı doğru çekiyoruz telefonumuzu. Bir daha çekiyoruz. Mobil erişim noktasına tekrar basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Ve buradan paylaşmak istediğimiz ağın, bu telefon Galaxy A yirmi bir S beş C yirmi iki. Şebeke adı. Şebeke adını kendiniz buradan değiştirebilirsiniz. Şifre bu arkadaşlar, şifreyi söyleyebilirsiniz direkt ya da şifrenizi kendiniz değiştirebilirsiniz. Daha aydınlatıcı bir şifre yapabilirsiniz. Hemen bu altta Q R kodu var. Bu Q R kodunu da bastı, basıp şimdi diğer telefonumuzu bu Q R kodu okutacağız. Evet arkadaşlar, şimdi diğer telefonumuzu aldık elimize. İnternet olmayan telefon bu. İnternet olan telefona bağlanacağız. İşlemi nasıl yapacağız? Öncelikle ayarlara basıyoruz. Ayarlardan bağlantılar. Bağlantılardan yine artık Wi-Fi'ye bağlanır gibi bağlanacağız bu telefonda. Hemen üç nokta üst üste basıyoruz Wi-Fi'den. Evet, şimdi Wi-Fi'nin üzerine bastık. Kapalı bu. Açık yapıyoruz. Ve Q R kodu var hemen orada gördünüz. Q R kodunu, diğer telefonun Q R kodunu okutacağız. Hemen ikisi yan yana görüyorsunuz. Ve işlem başarılı. Diğer telefonun internetine bağlandık. Başka bir telefonun internetine bağlanma bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Zaten yapmanız gereken diğer telefondan internet paylaşımını açmak. İnterneti olmayan telefonda yapmanız gereken de çok basit. Normal bir Wi-Fi'ye bağlanır gibi bağlanıyorsunuz. Şifresini girip veya Q R kodu okutup bağlanıyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere.